Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Uzun zamandır Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir birlikte bir görüntü vermiyor arkadaşlar. Bazı haberler çıkmış ayrıldıklarına diye arkadaşlar. Yakın zamanda birlikte paylaşım yapmayan taze sevgililer Afra Saraçoğlu'nun Mert Ramazan Demir'i aldatıldığı ortaya çıktı arkadaşlar. Mert Ramazan Demir ile birlikte görüntülenmeyen Afra Saraçoğlu yeni aşkını Instagram hesabından paylaştı. Paylaşımı kısa sürede gündem oldu. Afra Saraçoğlu'nun yeni aşkını sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Böyle bir manşet çıkmış. Ben sanmıyorum. Sizler de neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Böyle bir magazin haberi gündemi sosyal medyayı sallıyor. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.